Süvermezlerin toplantı gecesinde hemşerimiz Muharrem Ateşli, Tuğrul kardeşim, Taner kardeşimle beraber birkaç parça söyleyeceğiz.
Gecesinde.
Emirdağ'a vardım sabaha karşı, yıkıldı başıma şu uzun çarşı. Emirdağ'a vardım sabaha karşı, yıkıldı başıma şu uzun çarşı. Geri dön yüzünü yaralar açtı, çiçekler derisi karlarda kızdı. Geri dön yüzünü yaralar açtı, yoksa şu karlarda kızdı. Gelirim oraya giyin alları, yel esmeden kar kesmeden yolları. Gelirim Oraya giyin alları, yel esmeden, kar kesmeden yolları. Adaçamda açmış badem dalları, çiçeklerde misin, harlarda mısın? Haremide açmış badem dalları, yoksa şu dumanlı dağlarda mısın? Fakıyım gurbette, hallerim yaman, ölürsem ölümü gurbete kovan. Fakıyım gurbette, hallerim yaman, ölürsem ölümü gurbete kovan. Nazlı yar da benim derdime derman, çiçeklerde misin, harlarda mısın? Nazlı yar da benim derdime derman, yoksa şu dumanlı dağlarda mısın?
Uymaz, uymaz.
Gıcılarda zalim boyraz gıcılar, gıcılarda zalim boyraz gıcılar. Yüreğime düştü boyun acılar da, boyun acılar. Yüreğime düştü boyun acılar da, boyun acılar. Su yolunda suya giden sucular, su yolunda suya giden sucular, sucular içinde yarim var benim de, gülüm var benim. Sular içinde yarim var benim de, gülüm var benim. Şu seden geliyor bir kara yaylı, şu seden geliyor bir kara yaylı. Yaylının içinde hep Bir dalda bir bir dalı.
Hep sürmesi.
Yaylanın içinde bir selvi boylu da hep bizim köylü. Şu gençlikten alamadım yar seni. Şu gençlikte alamadım yar seni. Kızını oğluma alayım bayrı da, alayım bayrı. Kız doğur oğluma alayım bayrı da, alayım bayrı.
Temas. Kimseye konuşmayacak sizden sonra. Bence.
Kızını oğluma alayım bayrı da, alayım bayrı.
Teşekkürler Fakede. Gerçek meslekte.
Evet Servet abi. Ne düşünüyorsun bu gece?
Güzel şeylerdi bunlar en azından, bilmiyorum ki. Bizden önceki nesillerin yaşayıp şey yaptığı güzel anıları canlandırdı Fakı abimiz. Teşekkür ediyorum. Çok güzeldi yani.
Bana sor.
Çok güzel.
Bir de size soralım Faruk abi.
Böyleciğim çok güzel bir duygu. Cenab-ı Allah'ın verdiği nefesi boşa harcamamış olduk bu gece itibariyle.
Evet Zeki abi.
Çok sağ olun, teşekkür ediyoruz. Çok güzel şeyler. İnşallah devamı olur. Birlik ve beraberlik içinde. Teşekkür ediyorum.
Evet Kudüs abi. Son sözlerimizi söylüyoruz artık.
Gelecekte de böyle günlerin yaşanmasını diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet Ali İhsan Akın.
Hemen bir şey daha söylemek isterim.
Her zaman için böyle neşe ve mutlu olmak en güzel şeyler. Süvermezliler bir arada olursa daha güzel olur.
Tabii.
Öylesi günler her zaman için.
Evet, doğru
Hemen bir şey ilave edeyim oraya. O coğrafyada su vermez efsanesi çok farklı. Şu yaşananların hepsi muhakkak yani.
Kültürümüz, her şeyimiz Her şeyimiz.
Oradaki köyler içerisinde tek farklı köy.
Bir şey daha söyleyebilir miyim?
Devam olsun. Anlatılsın. Tazelensin bu şeyler.
Ve gelecek kuşaklara ulaştırılsın.
Tabii.
Bu bizim elimizde.
Tabii. Teşekkür ederim.
Evet Fakı abi.
Bize bu türküleri bırakan, seyrek basan, Gardiyan Kamil ve ismi belli olmayan bütün şeylerin ruhları şad olsun.
Ağıtlar ve
Allah razı olsun ki bu türküleri
evet.
Tabii.
bize ulaştırdıkları için.
Çok güzel. Evet.
Evet, doğru söylüyorsunuz. Evet Faruk abi, son söz.
Mehmet Özkan Böleciğim böyle bir program yaptığı için bizi ihya etti. Devamlı gelecek inşallah. Burada veya dışarıda olan bütün suvermezlere saygılar, sevgiler sunuyorum.
Evet, bu geceyi, bu güzel geceyi burada kapatıyoruz.
Efendim aslına bakarsanız kapatmadan önce misafir konuk olarak bir iki kelime de ben sarf etmek istiyorum. Bizler geldik gidiyoruz. Ancak bu sonraki nesile vurdum duymamazlığı yaratmamamız lazım. Onun için de şu anda bu cemaatin veya köylülerin veya hemşehrilerin oluşturmuş olduğu bu güzel mirası bizden sonrakilere aslına bakarsanız bırakma kaygısı. Yani bizler belki tabii ki ama yani bunların kaygısı bundan bizden sonraki gençlere, kuşaklara bir şeyler bırakabilmek, onların memleketlerini hatırlatabilmek, onların nereden geldiğini, nasıl geldiğini, yani bunları tanıtabilmek.
Kültürün devamı.
Ve onun için de bu aktiviteyi, bu paylaşımı, bu su vermezlerin inisiyatifini alkışlıyorum. Bravo.
Teşekkür ediyoruz.
Bir de böyle bak, böyle bir dakika, böyle.
Tuğrul Bey'e teşekkür ediyoruz.
Suvermez adına ne gerekiyorsa, yakışan neyse onu yapmasını şahsım adına her zaman hazırım.